Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın en çok izlemiş olduğu haber kanalı olan Türkçe Haber'e hoş geldiniz. Bugün ele alacağımız konu yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'ye dönmesi konusu. Belki pek çok kişinin aklında yarın öbürsü gün Türkiye'ye dönerim ya da emekli olduktan sonra dönmeliyim ya da 6 ay Türkiye'de, 6 ay yaşadığım ülkede kalmalıyım diye düşünceye sahip olan pek çok kişi vardır diye düşünüyorum. Bu yayınımızda Türkiye'nin konuşulmayanlarını, gerçeklerini, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için Türkiye'nin ne halde olduğunu tek tek sizlere anlatacağım. Bir kere öncelikle şunu söylememde fayda var. Artık Türkiye ucuz bir ülke değil. Avrupa'nın pek çok şehrinden, ülkesinden daha pahalı bir hale geldi. Bu fiyatlarla ilgili asıl önemli nokta ev konusu. Eğer Türkiye'ye dönme hayali kuruyorsanız, Türkiye'de de bir eviniz varsa şanslısınız. Çünkü şimdi size Türkiye'deki 10 tane ilin ev fiyatlarını ve kiralarını, ortalama yaklaşık kiralarını açıklayacağım. Eğer Türkiye'de bir eviniz yoksa bilin ki bütçenizin büyük bir kısmı eve gidecek demektir. Kiralık evlerin illerdeki ortalama fiyatlarını söyleyeceğim. 100 metrekare evi baz alıyoruz. Bakın İstanbul'da ortalama 40 bin lira. Ankara'da 30 bin lira, İzmir'de 35 bin lira, Bursa'da 30 bin lira, Antalya'da 35 bin lira, Konya'da 30 bin lira, Adana'da 30 bin lira, Gaziantep'te 30 bin lira, Kocaeli'nde 35 bin lira, Mersin'de 30 bin lira ortalamalar. Aşağısı vardır, yukarısı vardır. Ama ortalama fiyatlar bu şekilde. Peki ben bir ev almak istiyorum derseniz ev fiyatları ne kadar? Bakın Türkiye'de metrekare fiyatları İstanbul'da 68 bin lira, Ankara'da 38 bin lira. Yani 100 metrekare bir ev alacağım derseniz Ankara'da 3 milyon 800 bin lira civarında. İzmir'de 45 bin lira metrekare fiyatı. Bursa'da 33 bin lira, Antalya'da 47 bin lira, Konya'da 30 bin lira, Adana'da 30 bin lira, Gaziantep'te 30 bin lira, Kocaeli'de 33 bin lira, Mersin'de ise 30 bin lira. Yani değerli izleyicilerimiz, ev sahibi olmak istiyorsak en az Türkiye ortalamasını söylüyorum, 3,5 milyon lira civarında cebimizde bir paramızın olması gerekiyor. Kirada oturacağım diyorsanız o da başka bir hesap. Nerede yaşayacağımızı iyi seçmemiz lazım. Ben hangi ilde daha rahat yaşayabilirim ya da evim benim şu ilde, orada mı yaşasam diyorsanız şimdi bu dakikadan sonra anlatacaklarımı da dikkatlice izleyiniz. Çünkü yaşam maliyetlerini anlatacağım. Bakın şimdi sırada market ve günlük harcamalar var. Türkiye'de en ucuz marketler olarak bilinen marketler bile Avrupa'daki ya da yurt dışındaki diğer ülkelerdeki pek çok ülkeden, marketten daha pahalı.
Yani bu videonun başında söylediğim ya, Türkiye'de artık ucuza yaşamak diye bir şey yok arkadaşlar. Bakın et pahalı, süt ürünleri pahalı, temizlik ürünleri pahalı arkadaşlar. Avrupa'ya göre özellikle söylüyorum. Bir de dışarıda yemek yeme konusu. Dışarıda restoranlarda, lokantalarda yemek yemek Türkiye'nin hemen hemen her yerinde çok ama çok pahalı. Avrupa'da siz 8 euroya bir dönerle, içecekle karnınızı doyurabilirsiniz. Ancak Türkiye'de döner bile alamazsınız bu paraya. Maalesef yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın geride bıraktığımız izin sezonunda Türkiye'ye gittiklerinde en çok şikayet ettiği konulardan bir tanesi de bu fiyatlardı. Yani sözün özü dışarıda yemek yemek lüks. Bir diğer önemli konu ulaşım konusu. Eğer Türkiye'ye dönecekseniz, böyle bir plan yapıyorsanız mutlaka bir arabanızın olması gerektiğine inanıyorum. Toplu ulaşımı da kullanabilirsiniz, ayrı bir şey. Ancak Türkiye'de araba sahibi olmak da kolay değil. Sorunu olmayan orta halli bir arabanın bugünkü Türkiye fiyatı 1 milyon TL civarında. Yani minimum 20 bin euro da bir araç için kenara ayırmak gerekiyor. Bunun sigortası, bakımı vesaire bunları dahil etmiyorum. Şimdi geldik fatura konusuna. İki kişilik bir ailenin Türkiye'ye döndüğünü düşündüğümüzde bir evin fatura bedelleri yaklaşık 5000 TL. Elektrik, su, doğalgaz, cep telefonu, internet vesaire derken Türkiye ortalamasını 5000 lira olarak kabul edebiliriz. Şimdi hatırlatacağım konu da çok önemli. Aidat konusu. Bazı sitelerde, evimizin olduğu yerlerde aidatlar kiraları geçmiş vaziyette. Eğer bir yerde yaşamak istiyorsanız bu aidat konusunu da mutlaka dikkate almanızı tavsiye ederim. Özellikle yazlık yerlerde, sayfiye yerlerinde, ülkemizin Güney Ege ya da denize yakın bölgelerinde bu aidatlar maalesef rant haline gelmiş. O nedenle nerede yaşayacağınıza karar verirken eviniz varsa aidat konusunu kiralayacaksanız yine aidat konusunu kesinlikle ihmal etmeyin derim. Bana göre maddiyattan daha da önemli olan nokta şu. Psikolojik olarak ben Türkiye'de yaşamaya hazır mıyım? Türkiye'deki kültür farklı bir kültür yaşamış olduğumuz ülkeye göre. Daha kalabalık, trafik sorunu, bürokrasi, bunun yanı sıra insan ilişkileri farklı olabiliyor. Yanlış anlamayın, ben Türkiye'ye kötü demiyorum ama bunlar bizim ana vatanımızın gerçekleri. Çocuklu ailelerin şuna dikkat etmesi gerekiyor. Eğitim konusu çok önemli. Eğer çocuğunuz varsa nasıl bir okula göndermek istiyorsunuz? Devlet okulu mu, özel okul mu? Özel okullar bugün yıllık minimum 400.000 TL civarında. Bir çocuk için söylüyorum bakın. Özel okul fiyatları çıldırmış vaziyette. Bir diğer konu sağlık konusu. Türkiye'de devlet hastaneleri ücretsiz ancak çok kalabalık. Randevu bulmak kolay değil. Özel hastaneler, evet, dünyanın bana göre sağlık sistemi en iyi ülkelerden bir tanesi Türkiye. Özel sektör bunu çok iyi yapıyor ancak Çok pahalı. Bununla ilgili çözüm yolunu söyleyeceğim. Tamamlayıcı sağlık sigortaları var. Özel sigortalar bunu yapıyorlar. Yıllık şu anda 35-40 bin lira civarında bir kişinin. Şu hakkı veriyorlar. Eğer Türkiye'de emekliyseniz ya da Türkiye'de bir SSK'nız, sigortanız varsa yararlanabiliyorsunuz bu tamamlayıcıdan. Özel hastanelerin büyük bir kısmına gidebiliyorsunuz, hepsine değil. Ve yılda 10 tane muayene hakkınız var. 10 muayeneye ve o muayenede istenen tüm tetkiklere ücret ödemiyorsunuz. Yatarak yapılan tüm müdahalelerde, yani hastaneye yatmanız gerekiyorsa hiçbir para ödemiyorsunuz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın en çok yapmış olduğu hata şu. Bir gidelim bakarız. Hayır, planlamadan kesinlikle Türkiye'ye dönmeyin. Türkiye'ye dönmek eğer planlarsanız, imkanlarınız da müsaitse bana göre yurt dışında yaşamaktan çok daha iyi. Ama imkanlar varsa. Alışırız. Hayır arkadaşlar. Türkiye'ye izin zamanında gidilen psikolojiyle yaşamak için gidilen dönemdeki psikoloji bambaşka. Benim önerim şu arkadaşlar. Türkiye'ye eğer gidip yerleşmek istiyorsanız, dönmek istiyorsanız ki ben teşvik ediyorum herkesi, mutlaka 6 ay Türkiye'de yaşayın. 6 aydan sonra Türkiye'de kalıp kalmayacağınıza karar vermeniz gerekiyor. Türkiye'ye gidip pişman olup yaşadığı ülkeye dönen çok sayıda vatandaşımız var. Gittikleri için de iyi ki dönmüşüz diyenler de var. Bu anlattığım minvalde ekonomik olarak şunu söylemek istiyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, ayda minimum 70.000 TL geliriniz yoksa, evinizin olduğunu varsayıyorum, mutlu olamazsınız. Eğer ben kirada oturacağım derseniz de minimum 110.000 TL gelirinizin olması lazım. Türkiye'nin bu ekonomik durumunu ve sosyal durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Döner misiniz? Dönme hayaliniz var mı? Türkiye'ye dönerseniz nerede yaşamak istersiniz? Bunu da lütfen videonun altına yazınız. Görüşlerinizi bekliyorum. Beni tüm sosyal medya platformlarından, şu an ekranın en altında gördüğünüz sosyal medya platformlarından takip edebilirsiniz. Yaşamış olduğunuz ülkeyle ilgili en son dakika haberlerini, bilgileri de almak istiyorsanız bu videomuzun altında bulunan WhatsApp bilgi hattının linkine tıklayarak WhatsApp kanalımıza ücretsiz bir şekilde üye olabilirsiniz. Kanalımıza da hala abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Ücretsizdir. Görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese önce sağlık diliyorum. Sevdiklerinizle birlikte mutlu, sağlıklı günleriniz olsun. Hoşça kalın.